Murat Yetkin, Yetkinreport. 4 gün 6 sorun. İsrail, Ukrayna, Almanya, Ermenistan, Kıbrıs, PKK. 4 günü 16 Ekim'den başlatıyor ve 19 Ekim'de bitiriyoruz. Belki de zaman sıralamasına göre yeniden saymamız gereken 6 sıcak gündemse PKK, Kıbrıs, Ukrayna, İsrail, Ermenistan ve Almanya. Bunların tamamı Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki yeniden konumlanışından güvenliğine ve krizler ortasında yeniden doğrudan yatırım çekmeye başlayarak ekonomik krizden çıkmasına dek güncel olmasa da hepimizi yakından ilgilendiren konular. Ayrıntıya girmeden bu yoğunluğun tıpkı dünyanın bölgesel iddiası olan çoğu ülkesi gibi 5 Kasım'daki ABD seçimlerinden önce pozisyon almak ihtiyacından kaynaklandığını söylemek gerekiyor. Bu gündemler arasında belki en can yakıcı değil ama en stratejik öneme sahip olan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in ABD ve Batı dünyasına yaptığı Kral Çıplak uyarısı. 30 ülke bir araya gelip Ukrayna'nın mühimmat ihtiyacını karşılayamamışken NATO Ukrayna'yı üye alarak Rusya ile savaşı göze alacak mı? Ama biz 4 gündeki 6 güncel sorunu zaman sırasına göre tek tek özetleyelim. PKK, Bahçeli ve Barzani. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'nin 16 Ekim'de önceden planlanmamış Türkiye ziyareti, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından kabulünün yanı sıra Dışişleri Bakanı HakanFidan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'la görüşmesi birkaç bakımdan yakın gelecekte hem iç politikada hem dış ve güvenlik politikası bakımından belirleyici olabilir. Ziyaret bir yandan 20 Ekim'de birkaç kez ertelendikten sonra yapılacak seçimlerin hemen öncesinde ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin DEM Parti ile el sıkışmasıyla kısa sürede yükselen yumuşama ikliminin ortasında yapıldı. Irak Kürtleri Ankara-Bağdat yakınlaşması ve Kalkınma Yolu projesi nedeniyle dışlanmaktan, Türkiye ise PKK'nın Irak'ın Kürdistan özerk yönetiminde özellikle de Talabani ailesi kontrolündeki KYB'den aldığı destekten rahatsız. Bakalım buradan AK Parti'nin Kürt milletvekillerini ümitlendiren ve içinde KDP'nin de yer aldığı bir denklem çıkacak mı? Kıbrıs'ta dörtlü zirve. Fidan'ı Barzani ile görüşmelerde Erdoğan'a eşlik etmek için gününü Beştepe'de geçirirken, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e bir telefon görüşmesi yaptı. Dışişleri kaynaklarına göre bu görüşmede Lübnan, Ukrayna ve Kıbrıs konuları, yani saydığımız 6 sıcak konudan 3'üne değinilmiş oldu.
Guterres bir gün önce 15 Ekim'de New York'ta Kıbrıs Türk ve Rum Cumhurbaşkanları Ersin Tatar ve Nikos Christodoulidis'i gayri resmi bir yemekte bir araya getirmiş ve toplantıdan daha önce de defalarca konuşulmuş ama hiç uygulanmamış 4+1, yani Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kıbrıs'ı iki liderle Türkiye ve Yunanistan liderleriyle Kıbrıs zirvesi kararı çıkmıştı. Bu kararın Ankara ve Atina'ya danışılıp onay alınmadan alınması mümkün değil. Ankara'nın Doğu Akdeniz'de Kıbrıs dahil yeni bir denge için Atina ile masaya oturma kararı Orta Doğu'yu da etkileyecek yeni sayfalar açabilir. Fidan 8 Kasım'da muhatabı Georgios Gerapetritis'le görüşmek için Atina'ya gidiyor. İsrail savaşı yayıyor. İsrail, Gazze ve Lübnan'dan sonra savaşı Suriye'ye de yayıyor. Önceki İsrail Başbakanı Ehud Olmert'in söylediği gibi Benjamin Netanyahu'nun hedefi ABD'yi İran'la savaşa sürüklemek. Bu nedenle 5 Kasım'a kadar kışkırtmalarını ve saldırılarının vahşetini mülteci çadırlarında insanlara ateşe vermek gibi artırabilir. Dün Suriye'de Lazkiye şehrine yapılan saldırı da bir başka örnek. ABD yönetimi İsrail'i durdurmak bir yana desteğini artırıyor. Dün B-2 stratejik bombardıman uçağıyla Yemen'e ateş yağdırdı. Dün Fidan ve Guterres'le görüşülen konular arasında İsrail'in Lübnan'daki Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne açıktan saldırmaya başlaması vardı. Barış gücünde Türk askerlerinin de bulunmasının yanı sıra artık İsrail pervasızlığının sınır tanımaz hale gelmesi ciddi sorun. Ukrayna, NATO, Rusya. Milli Savunma Bakanı Güler az önce bahsettiğimiz Ukrayna-NATO uyarısını 17 Ekim'de Brüksel'de başlayan NATO Savunma Bakanları toplantısı öncesinde Anadolu Ajansı'na yaptı. NATO'nun yeni Genel Sekreteri Mark Rutte, yöneticiyi bu ilk toplantısının gündemine Ukrayna'ya NATO üyelik davetiyesini çıkarmayı da aldı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski dün Ukrayna parlamentosuna üçü açıklanmayan 8 maddelik zafer planını sundu. Bu plan NATO Savunma Bakanlarının da gündeminde olacak, destek istenecek. Ama açıklanan 5 madde bile NATO'yu Rusya ile çatışmanın eşiğine getirebilir türden. Moskova anında kendinize gelin tepkisi verdi. Türkiye öteden beri Moskova ile Kiev arasında görüşmelere ev sahipliğine devam etme isteğini dile getiriyor. Guterres-Fidan görüşmesinde tekrarlanmış olması şaşırtıcı değil ama barış değil çatışma ihtimali artıyor. Azerbaycan, Ermenistan, İstanbul'da. Güney Kafkasya Bölgesel İşbirliği Platformu'nu 18 Ekim'de İstanbul'da toplanıyor. Daha önce 10 Aralık 2021 tarihinde Moskova'da ve 23 Ekim 2023 tarihinde Tahran'da yapılan toplantı ilk kez Türkiye'de yapılacak. Fidan'ın ev sahipliğindeki toplantıya Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov katılacak.
Başka deyişle NATO Rusya'ya karşı Ukrayna'ya nasıl daha fazla destek vereceğini tartışırken Rus Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'de olması bekleniyor. Almanya'dan kritik ziyaret. Almanya Şansölyesi Olaf Scholz 19 Ekim'de Türkiye'ye geliyor. Bu ziyarete hem Almanya hem Türkiye önem veriyor. Yılda 50 küsür milyar dolarlık hacmiyle Almanya Türkiye'nin en önemli ticaret ortağı. Son zamanlarda özellikle İsrail'in Filistin'deki katliamı nedeniyle Ankara ve Berlin sorunlar yaşadı. Bir başka sorun Schengen vizesi zorlukları. Bunlara bir de Eurofighter satışı sorunu eklenmiş durumda. Eurofighter'ın diğer 3 ortağı İngiltere, İspanya ve İtalya'da sorun yok ama Almanya açısından iki siyasi sorun bulunuyor. Birincisi Erdoğan'ın son olarak İsrail saldırılarına verilen desteği kınarken yaptığı gibi sık sık Nazi dönemi ve Holocaust hatırlatması yapması. Diğeri de Alman parlamentosunda bazı grupların bu uçakların PKK'ya karşı kullanılmasını istememesi. Görüşmeler devam ediyor.